Değerli dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda mevsimler, sıcaklık, soğukluk gibi kelimeler etrafında dersimizi yapacağız. Haydi videoya başlayalım. Arapça en çok kullanılan kelimeler 3. El-cevvu, hava. Keyfe kânel cevvu, hava nasıldı? Kable yevmeyni, 2 gün önce. Keyfe kânel cevvu kable yevmeyni, 2 gün önce hava nasıldı? Kânel cevvu, hava, muşmisen, güneşliydi. Kânel cevvu muşmisen, hava güneşliydi. Es-semâ'u, gök. Mâzâ, ne? Enzelallahu, Allah indirdi veya yağdırdı. Mines-semâi, gökten. Mâzâ enzelallahu mines-semâi, Allah gökten ne indirdi? Enzelallahu, Allah indirdi. Mâen, yağmur, mines-semâi, gökten. El mataru, yağmur. Fi eyyi faslin, hangi mevsimde, yenzilu, iner veya yağar, el mataru, yağmur. Fi eyyi faslin yenzilu el mataru, hangi mevsimde yağmur yağar veya yağıyor? Yenzilu, yağıyor, el mataru, yağmur, fi faslil harifi, sonbahar mevsiminde. Yenzilul mataru fi faslil harifi, sonbahar mevsiminde yağmur yağar. Ma, su veya duruma göre yağmur. Kem kuben, kaç bardak, minel ma'i, su, teşrabu, içiyorsun, yevmiyen, günlük. Kem kuben minel ma'i teşrabu yevmiyen, günlük kaç bardak su içiyorsun? Eşrabu, içiyorum, hamsete ekvabin, 5 bardak, minel ma'i, su, yevmiyen, günlük. Eşrabu hamsete ekvabin minel ma'i yevmiyen, günlük 5 bardak su içiyorum.
Selç, kar veya buz. Limaza, neden veya niçin, teş'uru hissediyorsun, bil burudeti soğukluk. Limaza teş'uru bil burudeti. Daha güzel tercüme edersek, neden üşüyorsun? Li'enne selce, çünkü kar, yenzilu yağıyor, fil harici dışarıda. Li'enne selce yenzilu fil harici, çünkü dışarıda kar yağıyor. Mi'taf, palto. Limaza, neden veya niçin, tahla'u çıkarıyorsun, mi'tafeke paltonu. Limaza tahla'u mi'tafeke, neden paltonu çıkarıyorsun? Li'enneni, çünkü ben, eş'uru hissediyorum, bil harareti sıcaklık. Li'enneni eş'uru bil harareti, çünkü sıcaklık hissediyorum veya çok sıcakladım. Er-riyahu rüzgar. Min eyyi cihetin, hangi yönden, tehubbu esiyor, er-riyahu rüzgar. Min eyyi cihetin tehubbu er-riyahu, rüzgar hangi yönden esiyor? Tehubbu esiyor, er-riyahu rüzgar, minel garbi batıdan. Tehubbu er-riyahu minel garbi, rüzgar batıdan esiyor. Fasl, mevsim. Nahnu biz, fi eyyi faslin hangi mevsimdeyiz? Nahnu fi eyyi faslin, biz hangi mevsimdeyiz? Nahnu biz, fi fasli şita kış mevsimindeyiz. Nahnu fi fasli şita, biz kış mevsimindeyiz. Er-rabi' ilkbahar. Eyyü faslin hangi mevsim, ye'ti gelir veya geliyor, ba'de rabi'i ilkbahardan sonra. Eyyü faslin ye'ti ba'de rabi'i, ilkbahardan sonra hangi mevsim gelir? Ye'ti gelir, es-sayfu yaz, ba'de rabi'i ilkbahardan sonra. Ye'ti es-sayfu ba'de rabi'i, ilkbahardan sonra yaz gelir.
El harif, sonbahar. Mete, ne zaman, tusafiru, yolculuk yapıyorsun veya gidiyorsun, ila Mısır'a, Mısır'a. Mete tusafiru ila Mısır'a, ne zaman Mısır'a gidiyorsun? Usafiru, gidiyorum, ila Mısır'a, Mısır'a, fi faslil harifi, sonbahar mevsiminde. Usafiru ila Mısır'a fi faslil harifi, sonbahar mevsiminde Mısır'a gidiyorum. Es-sahab, bulut. Mâzâ tera, ne görüyorsun? Varâ es-sahabi, bulutun arkasında. Mâzâ tera varâ es-sahabi, bulutun arkasında ne görüyorsun? Era, görüyorum, cebelen, bir dağ, azimen, büyük. Era cebelen azimen, büyük bir dağ görüyorum. Midfe, soba. Keyfe, nasıl, tusahhinu, ısıtıyorsun, el beyte, evi. Keyfe tusahhinul beyte, evi nasıl ısıtıyorsun? İşteraytu, satın aldım, midfeeten, bir soba, cedideten, yeni bir soba, usahhinu, ısıtıyorum, biha, onunla. İşteraytu midfeeten cedideten usahhinu biha, yeni bir soba satın aldım, onunla ısıtıyorum. Mizalle, şemsiye. Eyne, nerede, mizalletuke, senin şemsiyen, es-sevde, siyah. Eyne mizalletuke sevde, senin siyah şemsiyen nerede? Nesituha, onu unuttum. Fi hadikatil musteşfa, hastanenin bahçesinde. Nesituha fi hadikatil musteşfa, onu hastanenin bahçesinde unuttum. Şecera, ağaç. Men, kim, yahtebi'u, gizleniyor veya saklanıyor. Halfe şecerati, ağacın arkasında. Men yahtebi'u halfe şecerati, kim ağacın arkasında saklanıyor? La ahade, hiç kimse, hunake, orada, ya ahi, ey kardeşim. La ahade hunake ya ahi, orada hiç kimse yok kardeşim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti, selametle.